Daha önce eline hiç kart almamış bir insanın bile yapabileceği süper bir sihirbazlık öğreteceğim sana. Kartları alıyorum ve senden tek istediğim bana bir yerde dur demen olacak. İstediğin bir yerde dur diyebilirsin. Örneğin burada dur dediğini varsayalım. Dur demiş olduğun yerdeki karta bak ve kartını ezberle. Ben de görebilirim. Kartın karo 5 gelmiş. Bu karo 5'i alıyorum. Desteği kesiyorum ve araya atıyorum ve daha sonrasında da açık bir şekilde desteğin ortasına bir yerine koyuyorum. Ama sadece bir kere parmağımı şıklattığımda ve kartları tekrardan açtığımda bu 5'ten önceki 4 kart her zaman 4 as olacaktır. Peki bunu siz nasıl yapacaksınız? Hadi gelin anlatayım. Numaramız çok basit. 4 tane ası alıyorsun. Destenin en altına yolluyorsun ve daha sonrasında bir tane kart seçtiriyorsun. Seçilen kartı da destenin arasına bir yere açık bir şekilde koyup 4 tane as olan paketi de aynen böyle bu şekilde kapatıyorsun. Ve açık olan kartın sağ tarafındaki 4 kart her zaman 4 as olacaktır. Bu numara bu kadar basit. Abone olmayı unutma.